Bu, bunların hepsi palyatif çözümler, yani geçici çözümler. En nihayetinde yani buradaki mesele aslında daha önce de çok konuşmuştuk. Buradaki meselenin özü Kobani falan değil. Son dönemde aslında Kobani üzerine ciddi bir söylem oluşturuldu ama <laughs> en nihayetinde sorunun özü daha büyük olduğu için biraz daha büyük ve grand şeylere dokunulmadan geçici çözümler üretiliyor. Peşmergelerin işte e, yani Kobani'ye geçmesi izin verilmesi, geçici koridor açılması, bunlar tamamıyla geçici çözümler. Ben bunların kısa vadede Kobani düşmesini engellese bile yani orta vadede ne IŞİD sorunu çözebilecek mesele ne de Irak ve Suriye'deki sorunu çözebilecek mesele, çözebilecek bir yaklaşım. Dolayısıyla bunu sadece aslında bir geçici çözüm olarak görmek, görmek lazım. Bir de şu aslında malum yani son dönemde bunu çok konuştuk. <laughs> Yani şey e, uluslar hem uluslararası toplum hem de Türkiye arasında bir yaklaşım farkı var bölge. Yani IŞİD meselesinin çözümüne yönelik. İşte Türkiye diyor ki tamamıyla eğer hakikaten biz IŞİD meselesini çözmek istiyorsak biz burada e, hem Suriye hem de Irak'ı işin içine katmamız lazım. Meseleyi indirmemiz lazım çok net bir şekilde. Batı ise biraz daha IŞİD'i daha merkeze alarak işte bir güvenlik sorunu olarak göre, gören bir yaklaşım gösteriyor.
Evet.
Şimdi burada aslında e, çok net bir çözüm önerisi olmadığı için, yani çok net bir yaklaşım, ortak bir fikir oluşmadığı için, çünkü malum görüşmeler sürüyor bir şekilde, bu peşmergelere bir koridor açılması meselesi aslında iki tarafında bulduğu palyatif bir çözüm, bir geçici bir çözüm. Dolayısıyla bu çözümü biraz daha hem görüşmeleri uzatmak hem de ortak bir noktaya gelinmesine yönelik hamlelerin bir geçici ertelenmesi olarak görmek lazım. Zaten onun dışında bunların çok kalıcı bir etkide bulunması mümkün değil. Tabii bir de e, Kobani meselesinin malum Türkiye'nin iç siyasetinde etkileri vardı. Biraz da bu anlamda Türkiye iç siyasetinde çözüm sürecini tekrar desteklediğini ve Türkiye'deki Kürt siyasal aktörlerini aslında terk etmediğini gösteren bir geçici çözüm. Ama en nihayetinde yani genel çerçeveye baktığımız zaman bu çok geçici bir çözüm. Bu sorun ne IŞİD meselesi çözer, ne de Suriye meselesi çözer, ne de Irak. Yani genel çerçevede dolayısıyla sadece çözümü erteler ve müzakereleri erteleyen bir yaklaşım.